Galatasaray'da son üç sezondur şampiyonluğa ulaşan Okan Buruk'un sözleşmesi de revize edildi. Geride kalan üç sezonda sadece şampiyonluklar kazanmayan, kırılmadık rekor bırakmayan Buruk'un maaşına da kur güncellemesi yapıldı. Buruk'un iki bin yirmi beş ila yirmi altı sezonu için yüz kırk milyon lira olan garanti yıllık ücreti iki yüz milyon T L seviyesine çekildi. Sarı Kırmızılı Kulüp, başarılı teknik adamın sözleşmesinde kur güncellemesi yaparken performans kriterleri dikkate alındı. Yeni anlaşmayla birlikte üst üste dördüncü şampiyonluk için başarı bonusu kondu. Galatasaray bu sezonu da zirvede tamamlaması halinde Okan Buruk'a otuz milyon T L daha ödenecek. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde de başarı hedefleyen Galatasaray çeyrek finale kalınması halinde otuz milyon lira daha ödeyecek. Türkiye Kupası ve Süper Kupa'nın kazanılması halinde Okan Buruk ek primler daha alacak. Başkan Dursun Aydın Özbey'in Okan Buruk'la uzun süreli bir kontrat imzalamak istediği, başarılı çalıştırıcının ise uzun süreli bir kontrata gerek duymadığı belirtildi. Galatasaray'ı evi gibi gören Buruk'un Başkan Özbey'e başarılı olursam zaten buradayım, başarısız olursam kalmamın anlamı yok yanıtını verdiği öğrenildi.